Hadiseler karşımıza farklı farklı formatta çıktığından dolayı formatlar yapmamız gerekli olan işleri belirleme mevzunda önemli bir misyon eda ediyorlar. Aslında zaten öyle olmasa ülfetler ve ünsiyetler yapacağınız şeylerin tadını, tuzunu alır götürür. Tabloda sürekli değişiklikler olması lazım ki insan ciddi bir gönül inşirahı içinde o tabloyu -orada farklı kareler gelip geçiyor, temaşa etsin, zevkle seyretsin bunları. Yeni yeni manalar çıkarsın. Şimdi hadiseler çok farklı şekilde cereyan ediyor. Dolayısıyla bize de bu farklı şeyler karşısında herhalde farklı tavırlar, farklı haller düşüyor. Yani o mevzuda kusur etmemek lazım. Her birisi Cenab-ı Hakk'ın değişik tecelli boyunda ayrı bir lütfudur. Onları birer lütuf gibi görmek lazım. Kimden gelirse gelsin, celali de olsa, cemali de olsa, hepsi Cenab-ı Hakk'ın birer lütfudur demek lazım. Öpüp başımıza koymamız lazım. Şimdi Cenab-ı Hak bir yönüyle bizi imtihan etti. Bir kısım zalimleri musallat etti. Size belki hani çizginizde kaymalara sebebiyet verecek gibi yani. Bunlar yaptıkları şeylerden vazgeçerler, bıkarlar, usanırlar. İnlerine çekilirler, kuyruklarını kısar, inlerine çekilirler falan gibi. Kendilerini aldatan şeylere kapıldılar, vehimlere kapıldılar bunlar. Her dönemde Amnofis'ten Ramses'e kadar, ondan Lenin'e kadar, Stalin'e kadar, Saddam'a kadar, Gazzafi'ye kadar bütün diktatörler, tiranlar hep aynı şeyi yapmışlardır. Fakat sonunda aldanan kendileri olmuştur. Bunların hepsi.
Efendim, öyle bir zulüm yaptılar. Siz de efendim onların tabiri, onların mülazası, sizinki in değil yani. Siz cennetin saraylarına, köşklerine müteveccih yürüyorsunuz. Hedefinizde rıza ve rıdvan var. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede etme var. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbin min misali feyensevnen na'ime izâ ra'evhâ feyâ husrâne ehlel i'tizali. Ehli itizal Cenab-ı Hakk'ın rüyetini inkar ettiklerinden dolayı ona bedül emali sahibi yazıklar olsun size diyor. Bağışlayın. Yuf olsun size. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini müşahede etme gibi Hazreti Pir'in ifadesine göre dünyanın binlerce sene mesudane hayatı cennetin, ahiretin esasen bir saatine mukabil değil. Cennetin de binlerce sene mesudane hayatı bir dakika rüyeti cemaline mukabil değil. Şu galaksiler, sistemler diyorsunuz. Hani belki her bir yerlerinde 1 milyar şey var. Güneş sistemi gibi şeyler var bunların içinde. Bunların hepsini anı vahitte sevk ve idare ediyor. Hiçbirinde bir arıza görülmüyor, bilinmiyor. Hepsinin çehresine ayrı bir güzellik serpiştirilmiş. Bütün bunların hepsi Zat-ı Ecel ve Ala'da mevcut. O cemali ve kemalini insanlara gösterdikleri zaman bayılacak o insanlar. Şimdi buna namzet olan insanlar bence bu dünyadaki gelip geçici şeylere karşı zerre kadar alaka göstermezler. Göstermeyecekleri müsellemdir, öyle diyelim, müsellemdir. Efendim, dolayısıyla zalimler zulmettiler fakat bu arada kendinizi, hizmetinizi, hareketinizi ifade etmek için belki çok farklı bir fırsat yakaladınız yani. Böylesi hiç olmamıştı. Çünkü şimdi mazlumiyeti esasen mazuliyeti, vazifeden azledilmeyi, içeriye atılmayı, belki sürgün edilmeyi, eve kapanmayı, gaybubet etmeyi, yurdunu yuvanı terk etmeyi, bazen evladı iyalini kaybetmeyi, bütün bunlar, bu türlü zulümler sağanak sağanak başından aşağıya belalar mahiyetinde yağdığı zaman çok farklı şekilde Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunuyorsun. Bunları da ahiret hesabına Allah'ım.
Ve zannediyorum zaten hani sizin bu alev alev yanan içinizde ateşi söndürecek tek şey varsa o da bu mülahazadır yani. Ne olacak, boş ver, dünya gelip geçici. Hani şimdiye kadar ölmem diye böyle yaşayan insanlar efendim geldikleri gibi gittiler. Evet. O dünya onlardan sonrakilerine kaldı. Bu dünya böyle bir şey. Bu dünya fanidir. Bunda kalınmaz. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Medet şimdiden sonra ahir zamandır diyeceksin efendim ve yürüyeceksin yol hedefine doğru, rü'yete doğru, rıdvana doğru, Hazreti Ruhu Seyyidül Anam'ın iklimine doğru, sahabe-i kiramın dünyasına doğru, Enbiya-i İzam'ın dünyasına doğru. Yani onların yaptıkları şeyler sana bunu kazandırmıştır. Fakat bu işin içinde çok daha farklı şeyler oluyor. Düşünün yani kendi ülkende inanmış gibi görünen insanlar, ve tahsis bu tabiri kullanıyorum. İnanmış gibi görünen insanlar, mümin tavrı sergiliyor gibi ve her şeyi ona bina ediyor gibi, İslam'a argümanları dünyevi debdebe ve saltanatları için kullanan densizleri, bunların yaptıklarını. Fakat bir de beri tarafta bakıyorsunuz, bir John Powell çıkıyor, efendim bir kitap yazıyor, didik didik etmiş sizin dünyanızı. Köyünüze kadar, kentinize kadar gitmiş, mezarlıklarınızı ziyaret etmiş, değişik şeylerden yeni yeni anlamlar çıkarmış ve kocaman bir mücellet meydana getirmiş ve hiçbir beklentiye de girmemiş. Dünya ona, o kitaba talip olmuş. Değişik yerlerde ona o kitap vasıtasıyla kendini ifade etme imkanı, zemini, ortamı hazırlanmış. Her yerde sizin sesiniz, soluğunuz gibi sizi anlatmış. Ve öyle siz de dinlemişsinizdir, öyle bir heyecanla anlatıyor ki, hani yahu bizden böyle bir insan neden çıkmadı şimdiye kadar? Neden böyle bir bülbül sesli bir insan çıkmadı falan dedirtecek mahiyette dünyanın dört bir yanında dolaştı. Öyle şeylere cevaplar verdi ki mesela niye bu adam yalnızdır filan. Evet, sizin bir kuşku aradığınız bir meselede o çok makul şeyler söylemek suretiyle o mevzudaki feveran eden hissiyatı yatıştırdı. Yani şundan dolayı, yani bir insan bir şeye dilbeste olmuşsa esasen dağınıklığa düşmemek için esasın.
Efendim, muhtelif şeylere sapmamak için, konsantre olmak için esasen, dolayısıyla da hani o mevzuda öyle bir yalnızlık, öyle bir vahdet olabilir demek suretiyle sanki siz kendinize böyle tam edilen bazı şeyler karşısında kendinizi müdafaa ediyor gibi sizi müdafaa etmiş candan. Hani kitaba bakanlar göreceklerdir bunu. O diğeri Enver Alem, o da mübarek bir insan. Yeni bazı teklifleri de olmuş, onun da bazı teklifleri de var. Herhalde o mevzuda, yani bugüne kadar deyip ettiğiniz şeyler, bir kere daha bunları, hiç bu duygu, bu düşüncemde ben değişmedim. Aynı şeyleri düşünüyorum. Mesela demokrasi dedimse ben, gayrimütecanis bir toplumda bence en önemli idare şekli odur herhalde. Başkalarının o mevzuda diyeceği, edeceği şeye kulak asmamak lazım falan diyor yani. Yeniden bunları bir kere daha tekrar etmek suretiyle ben de bu yeniliğiyle o meseleyi alıp burada Hindistan gibi koca bir ülkede duyuracağım sesimi. Bazı kimselerle temas ettim ki bunlar binlerce, yüz binlerce insana tekabül ediyor. Binlerce, yüz binlerce insana tekabül ediyor. Bunun gibi kadir şinas insanlar dünyanın her yerinde doktora tezleri hazırlıyorlar, hareketle alakalı, şununla alakalı, bununla alakalı. Bu açıdan da yani bir taraftan bunlar bir kazanım, sizin için bir kazanım. Eğer böyle bir şeye maruz kalmasaydınız, mağduriyete, mahkumiyete, mazuliyete, evet Arapça tabirler kullanıyorum. Mazuliyet demek azledilme vazifeden. Ne kadar insanı azlettiler. Mehcuriyette terk edilme demektir. Edebiyatımızda bizim mehcur kelimesi efendim çok kullanılmıştır esasen. Yüzüne bakılmamış, aşıklar, maşuklar filan demektir. O ona bakmamış, o da ona bakmamış gibi şeyler, mülahazalar. Bunlar, evet kullandım. Hani bazılarınıza belki garip gelebilir de mahsur yok. Bize ait, bizim dünyamızın, edebiyatımızın malzemeleridir bunlar. Onlar birer destan kesiyorlar. Sadi Şirazi gibi efendim, Firdevsi gibi destanlar kesiyorlar. Belagatlarıyla, muhakemeleriyle insanları büyülüyorlar ve bunun altında esasen siz gibi bir hakikati dillendiriyor, bütün dünyaya duyuruyorlar. Siz gibi bir hakikat. Bu açıdan da hani zannediyorum Namık Kemal'indir bu. Zayıf düştüyse hizmet, şanla noksan gelir sanma, yere düşmekle cevher sakıt olmaz kıymetten diyor yani.
Şimdi o devlet diyor, o gün devlete Aliye İslamiye'ye herhalde hor bakanlara karşı o türlü bir müdafası oluyor. Bugün sizin için de efendim hizmet önemlidir. Hatta bu hizmet tabirini başkaları takdirle karşılıyorlar. Yani Seyyidül kavmi hadimuhum. Kavmin efendisi esasen hizmetkarıdır onun. Efendim devlet başkanı bile olsa kavmine, milletine hizmet ediyorsa işte o doğrusu odur yani o meselenin doğrusu odur. Dolayısıyla dünyanın değişik yerlerinde bu hizmet kelimesini takdirle karşıladılar. Hizmet dediler, başka bir şey değil. Hizmet, insanlığa hizmet dediler. Evet, şimdi bu insanlar John Paul veya Enver Bey işte veya başka yerlerde başkaları, hatta bir kardeşimiz dediydi, zannediyorum 40 kadar doktora şey hazırlanmışlar, sunmuşlar, evet bu. Şimdi Cenab-ı Hak bir taraftan böyle kapıları size kaparken bir taraftan çok farklı kale kapıları gibi kapılar açıyor. Bütün dünya bugün sizden bahsediyor. Bütün dünya. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek gaye-i hayali, mefkure-i ulviyesi esasen benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır bir gün diyor. Şimdi zannediyorum Efendimizin adının ulaşmadığı bir yer kalmamış gibi. Evet. Ama bir gün bir kabullenme de olacak belli ölçüde. Şu anda zaten değişik yerlerde öyle bir saygı var ki efendim bütün o alem hepsini birer mercek yaparak hadiselere baktığınız zaman sadece Türkiye'deki genel durum midenizi bulandırır sizin. O da iyi yani, şimdilik hele bir oraya gitmeyelim. Böyle dünyanın değişik yerlerinde varabileceğimiz her yere varalım. Allah'ın izni, inayetiyle bakalım ne oluyor. Efendim ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Bütün dünyaya bunu duyuralım. Düşünün dün efendim kendilerine tepeden bakıyor, böyle hor görüyorduk. Belli bir dönemde Osmanlı vesayeti falan diyorduk. Oysa ki yani bizim kardeşimiz onlar. Dün sizinle beraber el ele, omuz omuza, diz dize Yunanistan yani. Onlar vasıtasıyla denizleri aşıyordunuz. Daha başka yerlere de sözünüzü dinletiyordunuz Allah'ın izni inayetiyle.
Belli bir dönemde bir kısım yanlışlıklarla esasen dostu düşman gibi esas algılamış olabilirsiniz. Yanlışlıklara girilmiş olabilir. Fakat hadiseler farklı formatlar istiyor. Farklı formatlar karşınıza çıkınca bugün onlar size farklı türlü bakıyor, siz de onlara farklı türlü bakıyorsunuz. O dünkü kardeşleriniz bugün de farklı bir kardeşlik esas sergiliyorlar. Bakın ekonomik durumları ne kadardır o insanların. Bir Amerika değildir o, bir İngiltere değildir, bir Almanya değildir. Ama zannediyorum dünya kadar insanı, binlerce insanı aldı, bağırlarına bastılar. Adeta ağızlarıyla söylemeseler bile söyleyip minnet sayılabilecek yöntemlere, yollara da sapmadılar yani. Fakat yaptığımız şey bizim insanca bir şey. Humanizmin gereği esasen, insan olmanın gereği dediler. Belki binlerce, yüz binlerce insanı bağırlarına bastılar. Ülkelerinde değişik limanlar, rıhtımlar, alanlar oluşturdular. Dünyanın değişik yerlerine seyahat imkanı verdiler onlara. İşte bu da sizin için ayrı bir kazanım yani. Efendim Yunanistan kardeşiniz, İngiltere kardeşiniz, Almanya kardeşiniz, Fransa kardeşiniz, Hollanda kardeşiniz, yeni dünya, Amerika, belki çoğunuz Türkiye'de Amerika'nın değişik eyaletlerini bile bilmezdiniz ama şimdi dünyanın değişik yerlerinde daha başkaları da bugün kalbi sizin için çarpıyor ve size muhalif olanlara karşı da kat'i bir tavır alıyor. Hayır diyor, sizin dediğinize inanmıyorum ben. Doğru söylemiyorsunuz, doğru yapmıyorsunuz, zulmediyorsunuz, birilerini kadre uğratıyorsunuz diyorlar. Başka ülkeleri de sayabilirsiniz buraya. Yani Afrika'nın derinliklerine kadar, ta Güney Afrika'ya kadar her yerde arkadaşlarla görüşüyor, telefon ediyorsunuz. Var mı bir yaramazlık? Var mı musallat olan bir muzur? Var diyorlar. Kim diyorsunuz? Diyorlar ki bizim ülkenin elçileri, konsolosları, yabancı misyon şefleri gelip gelip diyorlar, kapatın bu okulları, bu eğitim müesseselerini, bunlara lüzum yok falan diyorlar. Biz size neler neler yaparız. Çok doğru, onlara neler ve neler yapıyorlar. Akla hayale gelmedik şirretlikler yapıyorlar. Evet.
Vaka. Vaka bazı yerler çok az yer belki onda bir bile değil. Evet, bunlar yalancıların yalanına kanarak esasen okulları kapadılar, doğru. Fakat nadimler, pişmanlar. Çünkü geriye dönme de çok zor. Bir devlet riyasetinin esas aldığı bir karar, efendim dün yanılmışız kusura bakmayın biz geriye dönüyoruz bundan demesi çok zordur yani. Yani bu açıdan burada antiparantez bir şey dediğim de yani böyle Fas, Tunus, Cezayir, Sudan, Somali, Senegal gibi ülkeler belli bir dönemde Osmanlı vesayeti altında bulunan şeylerdir bunlar. Fakat bir dönemde Osman'ın torunları gibi görünmüş, gitmiş okulları kapattırmışlar orada. Birdenbire efendim dün kapattınız, bugün açıyorsunuz. Ya nedir bu sizin şeyiniz falan, derdiniz falan derler yani. Çok zordur o. Büyük insanların efendim bir yerde yaptığı bir şeyden hemen geriye dönmesi, onu itibarsızlık sayarlar, akılsızlık sayarlar, densizlik sayarlar. Bu açıdan ama bir gün gelecek hakikaten başkalarının şirretliği tamamen ortaya çıkınca yanılmışız biz diyecekler. Efendim burada dedikleri gibi yanılmışız diyecekler. Sonra da geriye adım atacaklar Allah'ın izni inayetiyle farklı bir yöntemle yeniden işe sahip çıkacaklar. Bekliyoruz onu hep. Yol Allah yoluysa, peygamberler güzergahıysa şayet Allah o yolda yürüyenleri hiçbir zaman yüzüstü bırakmamıştır. Bırakmayacaktır, bırakmıyor. Her devirde mütemerritlerin burada, diktatörlerin, efendim tiranların, firavunların tavrı böyle olmuştur yani. Hiçbir zaman makul karşısında böyle pes etmemiş, dize gelmemişlerdir. Böyle bağışlayın, rezilce yaşadılar, sefilce hayatı noktalandı ve derbeder olarak da ölüp gitti. Arkadan gelenlere fena bir örnek teşkil ettiler. Fena bir örnek. Başkalarının akıbeti de odur. Hiç tereddüdünüz olmasın. Evet, uzatabilirler o meş'um günü. Yani geceden karanlık gündüzü uzatabilirler kendilerince. Değişik argümanları kullanabilirler. Fakat evet, Allah Celle Celaluhu müminlere açtığı binlerce kapı ile onların da hakkından gelir. Saddam da gider, Kazzaf da gider, Jules Sezar da gider, Amnofis de gider, Ramses de gider. Hepsi gider, gider ama hepsi de birbirinden beter.
Tereddüdünüz olmasın. Ne hakla söylüyorsun bunu? Adeti ilahiye binaen. Fırsat verir fakat sonra canlarını inlete inlete alır. Adili mutlak. Hak. Akif ne güzel söylüyor hani Vel Asr suresi ile alakalı. Halik'in namütenahi adı var, en başı Hak. Tabi ben burada bir şeyim var. Hak Cenab-ı Hakk'ın en baş ismi değil. Esas İsmi zat olan lafz-ı celale en baş. Sonra ondan sonra Er-Rahman Er-Rahim, Hay Kayyum. Onun için vezin bozuluyor biraz. Halik'in namütenahi adı var, biri de Hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derken mutlaka sureyi vel asrı okurmuş. Neden? Çünkü meknun o büyük surede esrarı felah. Başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık. Bu dördü birleşti mi yoktur sana izmihlal artık. Bu dördü birleşti mi yoktur sana izmihlal artık. İmanı kamil, ameli salih, sabrı, aktif sabır, evet, hakperestlik, bunlar bu dördü bir araya geldi mi Allah'ın izni inayetiyle karşına dikilen herkes senin karşında pes edecektir. Ve Allah pes, baki heves dedirtecektir. Evet, bu da atasözüdür bizim. Allah pes, baki heves. Evet, Yunanistan'dan bahsediyorduk. Evet, Yunan kardeşlerimiz bizim. Herkese kardeş demeye teşne hazır bulunuyoruz da. Fakat bazıları öyle mide bulandırıyor ki tam böyle kar diyeceğin zaman da birdenbire bir istifra geliyor. Diyemiyorsun yani. Ka da kalıyor. Zaten ka yani vakıf manasına gelir. Dur demektir artık burada. Öyle değil mi? Cezim alamettir. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve dalal. Ben sizdeki imana, azme, cehde, gayrete, tabi bütün kardeşlerimdeki şeylere hayranım esasen. Mutlaka o inançla, bu azimle, o kararlılıkla bir yere varacaklarına inanıyorum. Havayı ben bulandırmasam inşallah Teala çok yakın bir gelecekte Cenab-ı Hak onlar gayeyi hayal haline getirdikleri ufka ulaşacaklar. Üveykler gibi o semalarda kanat çırpıp duracaklar. Bu da diyor ki insanlara el açmak hep giran geldi bize. Mihrabı hak olana bu türden giran azap. Tatmadık hiç kimseden minnet kokan bir ihsan, vicdanı hür olana minnetli ihsan azap. Allah'tan başkasına karşı kendimizi hiçbir zaman borçlu hissetmedik. Falanın filanın kuluyuz demedik. O zavallılar gelirken Allah geliyor gibi diyerek esasen şirke, küfre girmedik. Evet, hele bir tane mandavallı, böyle bu çirkin kelimeleri kullanıyorum, sizi rahatsız ediyor mu? Evet. Bak neler yaptık, neler yaptık. Doğru yani, neler yaptınız, neler. Milletin canını okudunuz, ciğerini okudunuz. Şimdi bu yaptığı şeyleri insanlık adına bir şey zannediyor. Bir de bağışlayın, estağfirullah, 100.000 defa estağfirullah. Mel'unun mel'uniyetini ifade eden şeyleri söylerken bile ona karşı saygısızlık olur diye ürperiyorum ben. İzâ câe nasrullâhi vel fethu ve reyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Efvâca fesebbih bihamdi rabbik vestağfirhu. Efendim o Mekke'yi fethetti de esasen günah işledi de Allah Celle Celaluhu bu ne küstahlıktır. Allah. Zannediyorum Ebu Cehil bile dememiştir böyle bir şey yani. İnanmamış Efendimiz ama Ebu Cehil bile bir şey dememiştir. Ama sen al bunu bakan yap. Ondan sonra da arkadan seyreyle feryadu figanı veya efganı. Evet. Allahümme zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve tafviden ve sıkaten ve itminanen ya erhamer rahimin ya zel celali vel ikram. Bizi sensizliğe mahkum etme Allah'ım. Bizi sensizliğe mahkum etme Allah'ım. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Amin ya Rabbi. Hakkınızı helal edin.